Kadıköy Belediyesi maaş artışı konusunda işçilerle anlaşamadı ve belediye işçileri greve gitti. Bunun üzerine Kadıköy Belediyesi kamuoyuna bir bildiri yayınladı. Bu bildiri tam bir iletişim basiretsizliği. Birincisi, Kadıköy halkının çoğunluğu olaydan habersizdi. Bir anda bütün Kadıköy ve bütün Türkiye durumu öğrendi. İkincisi, bu eleştirdiğiniz, kamuoyuna karşı eleştirdiğiniz kişiler sizin personeliniz. Bu emekçiler sizin kendi çalışanınız, kendi çalışanınıza karşı bir bildiri yayınladınız Kadıköy halkına ve tüm Türk kamuoyuna. Ve dahası belki de bugün yarın çözülebilecek bir sorun, hiç kimsenin haberi olmadan, bu kadar büyümeden çözülebilecek bir sorun bir anda gündem oldu ve Kadıköy Belediyesi kamuoyu önünde zor bir konuma düştü. Tam bir iletişim basiretsizliği dedim ya başta. Vallahi tebrik ediyorum. Helal olsun.